Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İtalyan usulü gerçek bir Napoli pizzası, yani Pizza Napoletana'nın nasıl yapıldığını anlatacağım. Bu pizza, UNESCO tarafından Somut Olmayan Kültürel Miras listesine alınmış özel bir lezzet. İnce ama kenarları kabarık hamuru, sade malzemeleri ve odun ateşinde pişmesiyle ünlü. Hadi başlayalım. Malzemeler, iki veya üç adet orta boy pizza için. Önce malzemelerimizi hazırlayalım. Hamur için, dört yüz gram sıfır sıfır tipi İtalyan unu, yoksa ekmek unu da olur. iki yüz kırk mililitre ılık su, sekiz gram deniz tuzu veya kaya tuzu, bir gram taze maya ya da sıfır virgül üç gram kuru maya kullanacağız. İsteğe bağlı olarak, mayayı aktive etmek için bir çay kaşığı şeker ekleyebiliriz. Sos için, dört yüz gram taze San Marzano domates konservesi, ezilmiş, bir yemek kaşığı sızma zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz ve taze fesleğen yaprakları gerekiyor. Üzeri için, iki yüz gram taze mozzarella peyniri, tercihen mozzarella di bufala, biraz rendelenmiş Parmigiano Reggiano ve piştikten sonra gezdirilecek sızma zeytinyağı kullanacağız. Yapılışı, adım adım. Mayayı hazırlamak. İlk iş olarak mayayı aktive ediyoruz. Ilık suya mayayı ve şekeri ekleyip karıştırıyoruz. beş on dakika köpürmesini bekliyoruz. Hamuru yoğurmak. Bir kapta un ve tuzu karıştırıyoruz. Ortasını havuz şeklinde açıp mayalı suyu yavaşça ekliyoruz. Hamuru on ila on beş dakika yoğuruyoruz. Pürüzsüz ve elastik bir kıvam almalı. Ele yapışıyorsa azıcık un serpebiliriz. Mayalanma süresi. Hamuru top şeklinde yuvarlayıp üzerini nemli bir bezle örtüyoruz. Oda sıcaklığında iki saat mayalanmaya bırakıyoruz. Hamuru bölmek ve şekillendirmek. Mayalanan hamuru iki ila üç eşit parçaya bölüyoruz. Her birini avuç içimizle yuvarlayarak küçük toplar haline getiriyoruz. Unlanmış bir tepsiye yerleştirip üzerini tekrar nemli bezle kapatıyoruz. otuz dakika daha dinlendiriyoruz. Pizzayı açmak. Un serptiğimiz tezgahta hamuru parmak uçlarımızla kenarlarından bastırarak genişletiyoruz. Sonra iki elimizi yumruk yapıp hamuru havada döndürerek inceltiyoruz. Kenarları kalın, orta kısmı üç ila dört milimetre inceliğinde olmalı. Sos ve malzeme yerleştirmek. Ezilmiş domatesleri tuz ve zeytinyağı ile karıştırıyoruz. Hamurun üzerine bir ila iki yemek kaşığı sos sürüyoruz. Fazla koymuyoruz, yoksa hamur ıslanır. Mozzarella peynirini küp küp doğrayıp suyunu süzdükten sonra pizzanın üzerine eşit şekilde dağıtıyoruz. Ortasına birkaç taze fesleğen yaprağı yerleştiriyoruz. Pişirme zamanı. Odun ateşli fırın, fırın taşı dört yüz ila dört yüz elli dereceye kadar ısınmış olmalı. Pizzayı içine atıp sadece doksan saniye pişiriyoruz. Kenarlar kabaracak, altı hafif yanık lekeleri alacak.
Ev fırını, fırını mümkün olan en yüksek ısıya, iki yüz elli ila üç yüz derece, ayarlıyoruz. Pizza taşını bir saat önceden fırına koyup ısıtıyoruz. Pizzayı taşa kaydırıp yedi ila sekiz dakika pişiriyoruz. Son dokunuşlar. Pizzayı fırından çıkar çıkarmaz üzerine taze fesleğen, bir damla zeytinyağı ve biraz parmesan rendesi serpiştiriyoruz. Püf noktaları. Un olarak sıfır sıfır tipi İtalyan unu kullanırsanız hamur daha esnek olur. Su kireçsiz olmalı, mümkünse içme suyu kullanın. Tuzu direkt mayaya değdirmeyin, yoksa hamur sertleşir. Ev fırınında pişirirken grill modunu açarsanız kenarlar daha güzel kızarır. Geleneksel Napoli pizzasında mantar, salam gibi malzemeler yoktur. Sade domates, mozzarella ve fesleğen kullanılır. İşte bu kadar. Kendi ellerinizle hazırladığınız nefis bir Napoli pizzası hazır. Deneyenler bana mutlaka yorum yazsın, fotoğraf paylaşsın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden afiyet olsun.